Başladık. Evet arkadaşlar, bugün iki, bugün on dört Temmuz iki bin yirmi iki, yani yılın en büyük dolunayı var. Şimdi kameradan e, sanki gökyüzünde asılı duran bir ışık varmış gibi ama şu an ay dünyaya çok yakın bir mesafede. Yani bu yılın diğer zamanlarına göre çok daha yakın bir mesafede ay. Ve ben bunu ilk astronomi takvime yazmışım. Siz de önümüzdeki yıllarda ayın en büyük olduğu yerleri astronomi takvimi oluşturun ve bunu yazmayı unutmayın. Unutmayın. Gökyüzüne bakın ve etrafı seyredin. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, paylaşmayı unutma. Hadi görüşürüz.
İyi geceler arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Saat kaçtı? Neyse hadi.
Bu güzel günlerde dua etmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.